Benim galaksimin adı İnce Galaksisi. Benim galaksim dört gezegenden oluşuyor. Bir tane de güneşten güneş var. Bu
Güneş mi var, yıldız mı var?
<laughs> bir tane yıldızdan oluşuyor.
Hı hı.
Buradaki gezeni, gezegenimin adı Junk gezegeni. Burada canavar kızlar yaşıyor.
Uhu.
Buradaki gezegenimin adı Caner gezegeni. Burada ise canavar erkekler yaşıyor. Burada bu gezegenimin adı ise İnca gezegeni. Bur burada he, hepsinin hem canavarlar hem de insanlar yaşıyor.
Hmm.
Buradaki gezegenimin adı İnka gezegeni. Burada canavar kızlar yaşıyor ve buradaki buradaki
Burada canavar kızlar yok muydu?
öğretmenim burada insan kızlar yaşıyor.
İnsan kızlar. Tamam, okey.
Buradaki buradaki şeyler de ıı, galaksi tozları. En ortadaki en ortadaki en ortadaki yıldızın adı da İnca İnca yıldızı. Burada şuradaki ipler böyle her dolaştığında o gezegendeki canlılar buraya geliyor ve
Yörüngedeki bütün canlılar o e, çubuğun üzerine mi geliyor?
evet.
Çubuğun bir ismi var mı?
Çubuğun ismi İnce Çubuğu.
Hmm, çok güzelmiş. Harika. Başka?
Başka anlatacağım bir şey yok.
Harikasın.
Öğretmenim, e, bu robot gezegeni, robotlar yaşıyor. Bu elmas gezegeni, elmaslar yaşıyor. Bunlar, öğretmenim, evet, benimki ne canım?
Elmaslar yaşıyor mu? Canlı mı? Okey.
Öğretmenim, bunlar diğer farklı gezegenler.
Adları neler?
Öğretmenim, adların hepsi aynı.
Nedir?
Yıldız gezegeni.
Güzel.
Öğretmenim, bu beyin gezegeni, beyinler yaşıyor.
Beyinler yaşıyor.
Hı hı.
Hmm, güzel. <laughs>
Bu hayvan gezegeni, hayvanlar yaşıyor.
Hı hı. Bakalım.
Bu da eşya gezegeni, eşyalar yaşıyor.
Eşyalar mı yaşıyor? Eşyalar yaşıyor mu? Canlı mı?
Evet,
Canlılar mı?
evet öğretmenim.
Güzel, güzel. Peki başka?
En başka bir şey yok öğretmenim.
Harikasın.
Bayağı iyiymiş.
Galaksilerdeki boşluklar çok tehlikeli diye biliniyor. Boşluklara girme cesareti gösterenler de bir daha geri dönmemiştir, dönememiştir. Bu gezegenin adı Kurbistan'dır. Kurbis, Olmasının nedeni isminin burada kurbağalar yaşar.
Hı hı.
Bir de halkası var bu gezegenin. Halkanın mavi olmasının nedeni de orada hep deniz, göl falan olması. Hep su var orada.
Sonra etrafını dönüyor mu sürekli?
Evet, sular etrafında dönüyor. Onun içinde de balıklar yaşıyor.
Harika.
Bu gezegenin adı Gökkuşağı Kuşağı'dır. Bu gezegende her şey sihirlidir. Bir okul vardır. Büyücülük ve cadılık okuludur. Ondan sonra unicornlar vardır, periler vardır. Her türlü düşündüğünüz her şeyi de yapabilirsiniz. Mesela şeker ağacı istiyorsanız orada bir şeker ağacı belirtebiliyorsunuz.
Güzel.
Bu gezegenin adı Beni Göl'dür. Göl isminde göl geçmesinin nedeni oranın hep neredeyse her tarafının göllerle kaplı olmasıdır. Orada insan yaşar ama yani pek pek fazla yaşamıyorlar çünkü kara çok yok orada. Ama insanlar orada oradaki insanlar akıllılar. Bunları da anlayabiliriz çünkü bu gezegenin bir de halkası var. Orada bir sürü üzüm bağısı var. Onun için halkası mor. Gölistan gezegeninden halkasına bir çok sağlam bir köprü yapmışlar ve artık gezegenin halkasında yaşıyorlar. Su istedikleri olduğunda da göl, Beni göle gidiyorlar. Oradan su alıyorlar.
Güzel.
Ve Beni Göl galaksinin en küçük gezegeni.
Güzel. Harika.
Bu gezegenin adı Fındık Bır. Bır denmesinin ismi üstünde bir ülkenin olması. O ülkede hep buzlar var ve o ülkenin ismini insanlar Bır koymuşlar. Onun için fındığa benziyor bir de bu, bu gezegen. Onun için fındık bır yapmışlar. Bır ülkesinin olduğu için, bir de gözüktüğü için. Bu gezegenin adı da
Bu büyünün yapıldığı gezegen değil miydi? Bu muydu yoksa?
yok, ben bunu anlatmadım, ben bunu anlattım.
Peki dinliyorum.
Bu gezegenin ismi Yoncak. Üstünde bir yonca olduğu, yonca şek, iç yapraklı yonca olduğu için ismini, isminde yonca var.
Üç yapraklı yonca.
Ve yoncanın olduğu her yer, yonca şeklinde olduğu her yerde kar olduğu için de yoncanın sonuna K, karın K'si konmuş ve yonca konmuş ismi.
Harika, çok güzel. Harikasın. Aferin sana.
Bu gezegenin adı zombi gezegeni. Bunun içinde zombiler yaşar. Bu gezegenin adı da hay, burada da gorillalar yaşar.
Hı.
Burada da kaplanlar yaşar.
Evet. Evet.
Burada da tavşanlar.
Evet.
Burada da çitalar yaşıyor.
Evet. Gezegenlerin adları var mı?
Hı hı, onlar. Bu da kaplumbağa gezegeni.
Evet. Kaplumbağalar mı yaşıyor sadece?
Hı hı.
Devam.
Bu da balık gezegeni. Burada burası sadece bir göl. Burası da balık gezegeni. Burası da dünya. Küçük bir dünya. Burada da insanlar yaşıyor küçük küçük. Burası da Antarktika. Antarktika çok soğuk bir yerdir.
Yeni bir gezegen mi olmuş Antarktika?
Hı hı.
Güzel.
Burası, burası da e, en meşhur ve en iyi bir gezegen yeri. Burada en çok hı hı.
Ünlüler mi yaşıyor?
Burada da
Influencerlar mı yaşıyor?
hı hı. Burası da soğuk bir yer. Burada da soğuk gezegenler. Burada da en çok kutuplar yaşıyordur.
Evet. Kutuplar yaşıyor. Kutuplar nasıl yaşıyor?
Şurada küçük bir alanlar var beyaz beyaz orada.
Her kutuplarda yaşıyorlar. Kimler yaşıyor?
Bir de insanlar küçük bir yerde e, sığınıyorlar kutuplardan korunmak için.
Evet.
Bir de orada küçük küçük penguenler var.
Harika. Peki galaksimizin adı ne?
Hayvan gezegeni.
Hayvan galaksisi.
Hı hı.
Doğru mu?
Hı hı.
Harika.
Galaksimin ismi Mor Galaksi. Bu gezegenin ismi Pis Kar. Bunun içinde karlar karlar var. Burada insanlar yaşıyor. Halkasının olmasının sebebi de orada kırmızı nehir olması.
Kırmızı ne olması?
Nehir.
Nehir var. Hu hu.
Bu gezegenin ismi karışık gezegen. Burada karışık şeyler yaşıyor.
<laughs> Karışık neyler?
Meyve.
Meyveler.
Evet.
Meyveler yaşıyorlar.
Evet.
Canlılar gibi yürüyüp koşup uçabiliyorlar.
Evet.
Hu hu.
<laughs> Me meyveler yaşıyor.
Devam.
Bu gezegenin ismi göl. Ee, burada sadece bir göl var. Burada balıklar yaşıyor. Bu gezegenin ismi Dünya.
Dünya mı?
Evet.
<laughs> Normal dünya.
Normal dünya.
Senin gezegenin olan dünya.
Burada insanlar yaşıyor.
Evet.
Bu gezegenin ismi Pasta.
Evet.
Bu gezegende de hayvanlar yaşıyor.
Harika. Hiçbir insan yok mu burada?
Burada yaşıyor. Burada da var.
Harika. Çok güzel. Bitti mi?
Evet.
Harikasın.
Galaksimin ismi Fosafiso gese- e, galaksisi.
Galaksisi.
Bu, bu gezegenin ismi Patronlar Gezegeni.
Patronlar mı yaşıyor sadece?
Çok ünlü patronlar yaşıyor.
Hı hı. Peki patronların hepsi burada yaşıyorsa işçiler nerede oluyor? İşçi olmazsa patron olur mu?
İşçiler de var. İşçiler, işçi, işçiler buralarda çalışıyorlar, yeşil alanla, alanlarda.
Hmm, güzel. Peki başka?
Bunun ismi de Miniko gezegeni. Bu, burada çok minik canlılar yaşıyor. Fareler, karıncalar, köstebekler gibi hayvanlar yaşıyor.
Hı hı.
Bu gezegenin, bu gezegenin ismi de Şirinler gezegeni. Bu, buradaki şapkalar onları, onları aldırıyor.
Hı hı. Bakalım. Harika. Evet.
Bu, bu da ıı, en en güçlü korumalı gezegen.
Adı ne?
İs, ismi sıcaklık sıcak sıcaklık gezegeni.
Evet.
Bu, burada burada çok sıcak oluyor ve daha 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 doğrusu her yerde mavi olan yerlerde yağış yağıyor. O sıcak olmasının nedeniyle biraz serinlemek için oluyor.
Evet.
Bu, bu gezegenin ismi de ıı, şey Yıldız gezegeni, parıltılar gezegeni aynı anda. Bur, buradaki böyle baskınlar buralarda alarm çalınca gezegendeki tüm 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 insanlar ve canavarlar, hayvanlar,
Canavarlar mı var burada?
evet. Her, her, herkes buraya toplanıyor, bir toplantı yapıyorlar.
Evet. Uhu. Peki devam.
Bu gezegenin ismi de ıı, Casa gezegeni.
Hı hı.
Burada canavarlar yaşıyor.
Hı hı.
Bu da bu da bunun küçük küçük gezegeni. Burada da ıı,
Yavru gezegen mi?
evet, onun şeyi minyatürü.
Hmm, güzel.
Or, burada hayvanlar yaşıyor.
Sadece hayvanlar mı?
Evet.
Güzel.
Bahset, bahsedecek başka bir şeyim kalmadı.
Başka? Harikasın.
Galaksimin adı Özdilek Galaksisi. Ortadaki e, klasik yüz olan gezegen e, Özneş gezegeni. O gezegen tüm gezegenlere mavi ışık saçıyor. Herkes aslında herkes bu gezegeni çok seviyor. Ama se- tek bir sevmeyen var. O da öz yaşam gezegeninde adı karanlık olan birisi.
Kim?
O e, güneş yaz olan günlerde kış olan taraflara gidiyor. Bu sayede güneşi öz özneş gezegenini göremiyor. Burası öz yaşam gezegeni. Burada burada hayvanlar ve insanlar yaşıyor. Burası bizim dünyamıza benziyor ama daha farklı. Burada daha dünyamızda olmayan canlılar yaşıyor. Mesela canavarlar, hayaletler, zombiler gibi. Ama onların kendi bölgeleri var. Burası özlem gezegeni. Öz yaşam gezegeninde ölen, cenazeye giden kişilerin özleyen kişiler buraya geliyor. Mavi bölgede o bir düğme düğmeler var. O düğmelere basıp adlarını soyadlarını yazıyorlar. Sonra oradan e, onları onları görüyorlar. Kırmızı kırmızı bölmede e, uyku terapisi alıyorlar. Orada bir meyve yiyorlar. Adını tam hatırlamadım. Bir meyve yiyorlar. İşte o meyve yiyince hemen uy- uyuyakalıyorlar. On, e, şey terapistlerin anlattığı şeyler sayesinde e, rüyalarında e, cenazeye giden kişileri görüyorlar. Burası özgüven gezegeni. Özgüvenini kaybeden insanlar veya hayvanlar, işte her ne varsa onlar burada özgüvenini kazanmak için buraya geliyorlar. Burası e, öz öğretim gezegeni. Öz, öz yaşam gezegeninde bazı engelliler ya da tam öğrenemeyen kişiler öz öğretim gezegenine gelip buradan daha çok öğrenebiliyorlar.
Mükemmel ince bir düşünce olmuş bu. Harikasın. Bitti mi?
Daha anlatacak bir şeyim kalmadı.
Harikasın sen Özge. Çok incesin.
Benim galaksimin adı Zeka Galaksisi. Bu gezegenin adı Nodev gezegeni. Burada devler yaşıyor. Bu gezegenin adı Pırlı gezegeni. Bu gezegenin e, topraklarında sim gibi parıltılı şeyler var ve burada periler yaşıyor. Ve gerçek olmayan diğer canlılar. E, bu gezegenin adı Zeka gezegeni. Burada çok zeki kişiler yaşıyor. Bu gezegenin adı mini gezegeni. Burada çok minik canlılar yaşıyor. Bu gezegenin adı e, hayvani Hayvanistan gezegeni. Burada hayvanlar yaşıyor. Bu gezegenin adı da e, bu gezegenin adı da renk renkli gezegeni. Burada rengarenk gerçek olmayan canlılar yaşıyor.
Harika. Çok güzel.
Hatta e, bu çizgiye gelen e, canlılar buradaki yıldızlara dönüşüyor.
Uhu, çok güzel. Çok beğendim. Harikasın. Aferin sana.
Benim galaksimin adı Sarışın Galaksisi. Sarı olan ve yan kürdan olmayanlar meteor taşı.
Uhu. Hangisi meteor taşı? Sarı olmayanlar.
Sarı olanlar ve yanında kürdan olmayanlar.
Pardon. Hmm.
Dik kürdan ve lacivert olanlar aklımdan geçirdiğim bir yıldız. Bu da turun, turun ve tu, turnagil gezegeni.
Evet.
İçinde turuncu ve lacivert olan insan, lacivert giyen insanlar yaşıyor. Bu da Kaltun. Kaltun'da tek sa- sadece mavi şeyler yap, mavi şeylerle oynayanlar kalıyor.
Hı hı.
Bu da Turungil gezegeni. Turungil'de sadece portakal veya mandalina veya turuncu olan başka yemekler satılıyor. Burada da bu, bu gezegenimin adı da Ma, Turkuazgil gezegeni. Bu da Turkuazgil'in uydusu. Adı da Finka. Turkuazgil'in içinde sadece turkuaz renkler turkuaz renkler görülüyor manzaralarda. Bu da Fangil gezegeni. Fangil gezegeninde sadece dendiği gibi fan, is, F, A ve N harfiyle başlayanlar görülüyor.
İsimleri hep o harflerle mi başlıyor?
Evet.
Peki.
Bu da sarı, sarışın gil gezegeni. İçinde de sadece sarı sarı giyenler yaşıyor.
Harika. Bitti mi?
Evet, bitti.
Harikasın. Aferin sana.